3 gün yumurta, 5-6 gün gibi, 5,5 gün gibi larva, 8 gün gibi pupa dönemini geçiren bir ana arı süreci tamamlamış sayılıyor. Süreci tamamladıktan sonra şu anda görmüş olduğunuz yüksükten çıkmak için yüksüğün ucunu kendi çenesiyle kemirerek bir kapak şeklinde açar. Açtıktan sonra kovana hakim olmak üzere yüksükten çıkar. Yüksükten çıktıktan sonra bir hafta içerisinde çiftleşme uçuşuna çıkar ve aynı zamanda çiftleşme uçuşuna çıktıktan yaklaşık bir hafta içerisinde çıktıktan sonra bir hafta içerisinde de yumurta atmaya başlıyor. Bu şekilde kovana hakim olma sürecini yaşıyor. Kapağı açık gördüğünüz gibi. Ana arının çıkması için gerekli yardım yapıldı aynı zamanda. Ana arının yüksükten çıkması için gerekli olan yüksüğü açma işlemini genelde ana arı kendi çenesiyle yapıyor. Nizami bir şekilde yüksüğün ucunu kesiyor ve açıyor kapağı. Şu anda arılar da yardımcı oldu. İzlediğimiz gibi ana arı şu an yavaş yavaş çıkacak. Normal işçi arıların ana arı etrafında nasıl yoğunlaştığını görüyoruz. Evet, ana arı dışarı çıkıyor ve çıktı. Ana arımız şu anda çıktı. Diğer arılar şu an bakımlarını yapıyorlar. Ana arıyı temizliyorlar, besliyorlar. Evet, ana arımızın yüksükten nasıl çıktığını hep beraber gördük.